Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kitap yazmakla para kazanma göstereceğim. Başlayalım. Videonu başlamazdan önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Programın adı Çizgi. İlk önce kayıt olmak lazım. Hesap varsa e-posta ve parol, yoksa hesap oluşturmalıdır. Hesap oluşturmak için hesap oluştura basıyoruz. Adınız, kullanıcı adı, e-posta adresi, parol koyuyorsunuz ve parolun tekrarını yazıyorsunuz. Para kazanma. Ana sayfadan atölyeye geçiyoruz. Buradan artı işaretine basıyoruz. Hikayenin çizgi veya roman olduğunu seçiyoruz. Devam ede basıyoruz. Hikayenin adını yazıyoruz. Yazdıktan sonra devam ede basıyoruz. Kategorini seçiyoruz. Devam ede basıyoruz. Etiket yazıyoruz. Devam ede basıyoruz. Hikayeye lazım foto seçiyoruz. Devam ede basıyoruz. Bin kelimeye kadar tanıtım yazıyoruz. Eseri kaydete basıyoruz. Bölüm ekliyoruz. Atölyeye geçiyoruz ve yayınlamışa basıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın.